Merhaba merhaba. Çok da güzel başlangıç olmadı ama. Yılbaşına özel bir şeyler yapacağız. Yazdan ihtimalen kanallar, bu kanal birazcık sıkıntılı dönemlerde. Yani zaten para kazanmıyordun diyeceksiniz ama sıkılıyorum ya. Ya böyle ben video attığımda yorumlar yazılmasını istiyorum, seviyorum. Yazılmayınca da üzülüyorum yani. Böyle bir şeyim var. Bunları alamamak kadar kötü bir şey yok. Yani insan verir yani, değil mi? Bir defa bir elletirler. Neyse. Ee, Minecraft'ta da birçok map gelmiş. Ee, kış hakkında. Roblox'ta bir şeyler gelmiş. Onları da biraz böyle çekmeye çalışacağım. Yılbaşı diye çok da şey takmayın gibi bir kafada olmayacağım. Bunu da bilin. Abi şu iki kişi de hızlı hızlı bas. Yani Roblox'ta da bir şeyler gelmiş. Onu da oynayacağız, onu da oynayacağız. Yani eğer Pokemon'cu kitle gittiyse gene Pokemon çekmeye devam ederim. Fakat sadece biraz azaltırım. Ama inşallah bir yere kaybolmamışsınızdır. Hayır hayır. Yani selam verin. Sadece bir selam vereceksiniz. Bu o kadar zor bir şey değil yani. Umarım. Ee, yani şu anda dediğim her şeyi şu ana kadar izleyenler yorum yazabilir. Madem yeni Pokemon'lar aldım, Roblox aldım mesela. Neden mi aldım diye soracak olursanız seviyorum. O yüzden aldım, seviyorum. Bu şeyleri fazla güçlendirdik biz galiba biraz. Tamam, seçelim. Biraz güzel vuruyor ama Zeraora biraz daha akıllı tercih gibi geliyor bana. Yani video Heart Gold da geliyor. Heart Gold, Hit Gold, Head, Hit Gold. Hit Gold da şey izleniyor yani on beş izleniyor, yirmi izleniyor. O da izleniyor yani, izleniyor. Sadece kanala abone olanların izlemesi için çekmiyorum. Bunu da bilmiş olunuz. Evet, kim şey yapıyorsa.
Hmm, kim şey yapmayı düşünüyorum. Kime ulaşabileceksem onlar ne kadar kişiye ulaşılabiliyorsa mesela. O kadar kişiye ulaşmak istiyorum. Ayrıca şarkı da atıyorum. Ama şarkı için ayrı bir kanal açacağım yakında. Şu an böyle ufaktan bir tane şarkı yaptım, yayınlamayı düşünmüyorum. Ama eğer o kanal açılırsa o kanalda yayınlamayı düşünmeyip de yaptığım şarkıları yayınlayabilirim. Çünkü düşünmüyordum. Fakat fakat bu kanalın ileri az biraz düşündüğümde şu şarkı işine biraz daha ilerlemek istiyorum. Çünkü e, rap kitlesi de çok geliyor yani. Rap kitlesi de var kanalda. Çok böyle şey bir kanallık biz ya. Ne olduysa artık bize bir şeyler, bir haller oldu. Kıskandılar arkadaşlar. Hal bak abonemi var ya, kıskandılar. Böyle bir tek Pokemon'dan kitle çekmediğim için belki de. Al. Bu map'in de biraz kötü yönlerinden birisi de bu, bu olay. Bak ne oldu? Ne oldu? Ha. Abi ama siz de ya. <laughs> Ne yapıyorum abi? Bak mesela şöyle bir şey var. Var da. Hoppa aldık. Bak burada kaldık. Biz neyiz şimdi? Kardan adamız ama adamımız yani. En azından bir adamlık vasfı var bizde demek ki. Değil mi? Adam olduğumuza göre biz de adamız. Bizi neden sırf kardan olduğumuz için ırkçılık yani. Sırf kardanız diye yani. Adamdan saymıyorlar. Kardan adam da adamdır. Evet, bu da ayrı boş yapmak. Yani videoda böyle sohbet tarzı yapan başka Pokemon kanalı yok ayrıca. Türkiye'de zaten Pokemon kanalı diye şey kalmamış. Çeken Pokemon kanalları da biraz çoğuluyor. Benim hype'ım çok biraz güzel çıktık biz biraz. Biz biraz iyi sıyrılıyorduk da bir şeyler oldu. Bize bir şeyler oldu, bize bir nazar değdi. Nazar değdi arkadaşlar. Özür dilerim. Oğlum adam ol ha.
Adam olun. Hepiniz adam olun. Tek ben değil, siz de adam olun. Bir tane, iki tane, iki de. Hadi sen de git. Hadi. Attım ben bunu. Ha? Ne oluyor? Şimdi sıra bende mi yani? Harbiden de sıra bendeymiş. Ne çıktık lan biz? Hayır abi. Böyle olmasını istemezdim. Kötü takıma denk geldik ya. Moralimi bozdunuz. Yani kendi çapımda takılıyorum yani. Biraz trendi yakalamak değil de biraz kendimin yakalıyorum diyebilirim. O yüzden böyle biraz böyle değişen kanal bu <laughs> kanal. Yani eski içeriklerimi görürseniz hiçbirinden tabii ki de pişman değilim de. Şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım gibi durumlar var sadece. Yoksa o, o bazı şeyler beni şey yaptı yani. Bunlar olmasa belki şu an iki yüz abone, iki yüz aboneyim yani, o kadar yüksek değilsin diyebilirsiniz de. Doğru da dersiniz. Ama o iki yüz abone benim için özel bir şey yani sonuçta. Eskiden bunu bile, bu bile bana çok şey geliyor yani biraz. Şaşırmadım değil. Hoppa, doksan sekiz gol attık. Şimdi bir de kendi şeyimizi koruyalım ki biz gitmeyelim, değil mi? Ne oluyor mesela şu an? Siz bir çekilin abi. Sağ. Gel oğlum. Sen biraz zar zor dersin bunları da. Ben de dövüşüyorum ya, ben de bir şeyler yapıyorum. Niye böyle diyorsunuz? Neden böyle davranıyorsunuz? Adam ol lan. Adam ol man. Peki peki. Son saniye. Hayır. Zaman bittikten sonra sekizlik attım. Gerçi o sekizlik bir şeye yaramamıştır ama. Gene de olsun. Gene de olsun. Hadi inşallah biz kazanmışızdır. Hep biz kazandık. Evet evet, inşallah biz kazanırız diye düşünüyorum.
Benim istatistiklerim nereler? Of, on bir tane adam öldürmüşüm. on bir kill ne ya abi? Süperim, mükemmelim, ultra ötesiyim, Türkiye'nin en iyi oyuncusuyum, baba proyum. Kimse beni geçemez. İnşallah bu kanala abone olan annesi babası sonsuz yaşar. <laughs> Dalga geçiyorum. Güzel video oldu bence arkadaşlar. Sizce ne oldu? Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bunu buraya kadar izleyen varsa da helal olsun. Görüşürüz.